Kahvelerimiz hazır.
Ay Hakan çok teşekkür ederim ya. Vallahi geceden beri kaçıncı kahve yapmışım bu sana.
Aşkım ya.
Hı.
Ben sana kahve hazırlamayı özlemişim biliyor musun? Gerçi evlendiğimizden bu yana bu ilk oldu sanırım ama... Yoksa ben bekar evinde sana sık sık kahve hazırlardım. Sen benim hazırladığım kahveleri çok severdin.
Ya evlenince öyle oldu değil mi?
Ya aşk mı olur mu hiç öyle şey ya?
Ya sen şimdi şişmanlarsın, göbek falan da yaparsın. Giyimine kuşamına falan da özen göstermezsin. Tabii berbere falan da ben götürürüm seni değil mi? Öyle olur.
Of of. Yok. Gerçekten kadın kafası diye bir şey var. Gerçekten var ve incelenmesi gereken umman orası.
Anne coştun yine.
Ay yok kızım yok. Vallahi evli kadınların kaderi bu yani.
Hadi ara. Senin ne diyordunuz siz? Şey... Hah, sistalarını. Aradı. Hakan evlendiğimizden beri bana kahve yapmamıştı. Böyle mevzuyu uzun uzadıya yatırın masaya.
Anlatsam ne değişecek ki sanki? Bir şey değişecek mi yani?
Tıp fakültesinin en güzel, en uzun düz saçlı kızı. Benim güzel gözlüm. Simay'ım. Bu yüzük bin bir badireler atlatıp yine bize geldiğine göre bir bildiği vardır ha.
Ya Hakan.
Birazcık daha konuş baba. Kesin mutluluktan ağlayacak.
Aşkım, Simay'ım, karım. Her şeyden önce benim tek biricik kızımın dünyalar güzeli annesi. Benimle evlenir misin?
Evet, evet. Ya inanmıyorum. Ya çok yakıştı.
Evet, çünkü sahibi güzel.
Ay Hakan bak evli bir erkek için çok bile laf ettin. Biraz daha devam edersen küt diye düşüp bayılacağım galiba.
Bu da benim size hediyem.
Ya sen gel bakayım buraya gel.
Seni yerim yer.
Bu ben miyim şimdi?
Evet.
E benim sakallarım uzun çıkmış kızım.
Senin niye saçın pembe burada? Pembe mi senin saçın? Cimcime, cimcime.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim.
Koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.